İsmim Ali İhsan Urgancıoğlu. Urgancıoğlu Deri ve Kösele firmasının dördüncü kuşak temsilcisiyim. Hikayemiz bin dokuz yüz otuz beş yılında Denizli'de Hasan Urgancıoğlu tarafından gıda endüstrisinin artık derileriyle ayakkabı endüstrisine kösele üretmesiyle başlıyor. Halen bu üretime devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında kurduğumuz Handarte markasıyla bu sefer bitkisel tabaklamayı keçi derisinde uygulayarak bir ayakkabı iç tabanlığı üretimine başladık. Bu ürünün de tamamen patenti, faydalı model belgesi bize ait. Deri üretim sürecinden ötürü tamamıyla antibakteriyel bir özelliğe sahip. Ayrıca bütün ürünlerimizin alt katmanında da doğallığı bozmamak adına ağaç reçinesinden üretilen lateks kullanıyoruz. Bu malzeme de tamamıyla doğal, teri emmeye yardımcı bir malzemedir. Bunların da hepsinin test raporları mevcut. Bu özelliğinden ötürü ayrıca medikal belgemiz de var. Bu belgeyle birlikte ürünlerimiz şeker hastalarında, ayak mantarında, ayak kokusunda, aşırı terlemede kullanılmak üzere medikal sektörüne de hizmet ediyor. Biz aynı zamanda kendi markamızla Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de satışını kendimiz yapıyoruz. Handarte markasıyla bütün tabanlık modellerimizi kendi web sitemizde, Trendyol'da ve hepsi burada da satışını yapıyoruz. İncelemek isteyen müşterilerimiz buralardan ürünlerimizi inceleyip, yorumlarını okuyup dilerlerse satın alım yapabilirler. Fiziksel olarak da deneyip almak isteyen müşterilerimiz için çeşitli illerde, çeşitli lostralarda ürünlerimiz bulunuyor. Lostra ağımızı genişletmek için de çalışmalarımıza devam ediyoruz.